Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikret. Ee, Bir önceki bölümümüzde çekmeceli buton yapımını görmüştük C S S ile. Yorumları kontrol ettiğimde bir arkadaş acaba butonlara nasıl ses ekleriz demiş. Ee, Onunla alakalı da küçük bir ders çekmeyi tercih ettim. Ve YouTube'dan şöyle Link Ses M P üç adında bir link sesi indirdim. Şöyle ufak bir ses efekti indirdim. Bu ses efektini de hemen bir sınıf yardımıyla buradaki butona tetikleyebiliriz. Onu görelim. Hemen burada. Tabii bunu JavaScript yöntemiyle yapacağız. Script içerisinde diyeceğim ki const, e, script text, hatta şurada text, e, JavaScript diyelim. Const, e, link ses diyelim. Alt tire mi desek? Hayır. E, alt tire diyelim. Link ses eşittir. E, bunu bir, e, sınıfa eşitleyeceğim. O sınıfımızın ismi de audio sınıfı. Evet, şu sınıfa eşitleyeceğim. Bu sınıf içerisinden link sesimi alacağım ve S R C olarak buna, e, link ses nokta M P üç dosyamı ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, link ses kısmını ekledim. Ben bunu tetiklerken de şurada li'ye tetiklemek istiyorum. Burada bir on click, e, uygulayacağım. Link ses, e, nokta play özelliğini burada hedeflemem gerekiyor. Kontrol edelim. Ha, tabii buna biz tıklama sesi ekledik. On click değil de on mouse over. Nerede ona bir bakalım. On mouse down, on mouse over işimizi görür sanıyorum. Şöyle tekrar kontrol edelim. Bakın. Evet. Şimdi on mouse over link ses play kısmını, e, nerede? Şurayı komple şöyle alalım. Evet. Ve bunu diğer li'lere de uygulayalım. Yani li'nin hemen about kısmından sonra, burada work'ten sonra, burada contact'tan sonra, burada portfolyo'dan sonra ve burada da special butonundan sonra kullanabilirim. Tekrar bir yenileyelim. Ses biraz geç geliyor. Evet. Bakın. Şu şekilde.
Belirttiğim gibi ufak bir ders oldu. Burada sadece e, audio sınıfını kullandık. JavaScript içerisinde hazır bir sınıf. Bu sınıfın içerisindeki S R C değerine sadece bir e, link dosyasının yerini tespit ettirdim. Onun haricinde de onMouseOver e, kullanarak da üzerine geldiğimde bu link sesinin play etmesini sağladım arkadaşlar. Dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.